Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle nevzine tatlısı yapacağız. İlk önce şerbetimizi yapalım. Bir buçuk su bardağı şeker ilave ediyoruz şerbetimize. iki su bardağı da su. Ve bunu kaynamaya bırakıyoruz. Kaynadıktan sonra da on beş dakika kaynatacağız şerbetimizi. Arada sırada şerbeti karıştıralım ki dibinde şeker karamelize olmasın. Donup kalıyor çünkü karıştırmazsanız. İndirmeye yakın yedi sekiz damla limon suyu koyuyoruz şekerlenme yapmasın diye. İndirdikten sonra da bir çay bardağı üzüm pekmezi ilave ettim ben. Ve bunu karıştırıp bir kenara soğumaya bırakıyoruz şerbetimizi. Şerbetimizin kıvamı şimdi göstereceğim. Bu şekilde oluyor. Şimdi tatlımızın yapımına geçelim. Bir yumurta, iki çorba kaşığı dolu tereyağı koydum ben. Bir su bar, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı ince dövülmüş ceviz, dört çorba kaşığı tahin ekledim. Çifte kavrulmuş benimkisi. Mis gibi kokuyor. Tavsiye ederim. Çifte kavrulmuş olsa daha iyi olur. üç su bardağı da un koydum. Ve bir kabartma tozu ekledim. Kabartma tozunu araya ekledim ki iyice karışabilsin diye. Sonra yoğuruyoruz hamurumuzu. Toparlanana kadar güzelce yoğuruyoruz. Çabuk toparlanıyor zaten. Şimdi hamurumuz oldu. Hamurumuzu borcama alıyoruz. Borcamımızı yağlamaya gerek yok. Zaten yağlı, yağlı bir hamur elde ettik. Şerbet de koyacağımız için kabınıza yapışmayacak. Bu şekilde elimizle bastırarak düzeltiyoruz. Sonra bir çatal yardımıyla şekil veriyoruz. Şekil verdiğimiz hamurumuzu yüz seksen iki yüz derecelik fırında yarım saat pişiriyoruz. Fırınınızın pişirme derecesi yüksek olursa siz yine gelip gidip kontrol edin. İyice kızarana kadar pişireceğiz. Evet, kızardı hamurumuz. Şimdi şerbetimizi veriyoruz. Şerbet soğuk, tatlı sıcak olacak.
Dışı çıtır, içi yumuşacık bir tatlı elde ediyoruz bu şekilde. Ve dilimleme, süsleme işlemini yapıyoruz. Tatlımız hazır. Böyle en az dört saat dinlendiriyoruz. Soğuduktan sonra da buzdolabına alırsanız daha güzel olur. Ben böyle ceviz ve antep fıstığıyla süsledim. Siz nasıl isterseniz. Servis ederken de tahin kullanabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz tabii ki. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.